Lopez savunma arkasına. Sako hareketlendi. Sako yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi oyunu durduruyor. Suat Arslanboğa ve sarı kart, dakika altı. Taylan. Sofyan Feghouli derin oynadı. İyi bir top Belhanda'ya. Belhanda şimdi çevirdi. Emre Akbaba! Emre Akbaba! Bir kez daha Lines. Lines'in ortası. Babel topu aldı. Şimdi Feghouli. Feghouli ve gol! Sofyan Feghouli! Dakika on yedi. Golü atan Feghouli. Uzun bir top. Rodallega düşüncesi. Saracchi kademede. Marcao. Marcao topu uzaklaştırırken yerde kaldı ve sarı kart. Sako'dan Sagal. Sagal ceza sahasına. Recep Niyaz karşı karşıya Muslera. Muslera bıraktığı yerden devam ediyor. Şimdi Lines. Belhanda Emre'yi düşündü. Recep Niyaz ters bir top. Kafa Donk'tan gol! Ryan Donk kafayı vurdu, golünü attı. Hugo Rodallega topu aldı Rodallega. Donk karşısındaydı. Yerden pasını aktardı. Tuşa karşı karşıya, Tuşa! Oyuna girdi, golünü attı. Belhanda topla buluştu. Savunma arkasına Sofyan Feghouli'ye. Feghouli ceza sahasına girdi. Sofyan Feghouli çalımını attı. Feghouli vurdu. Kaleci Pantilimon çıkardı. Ryan Babel topu aldı. Babel. Babel'den Saracchi, Saracchi ceza sahasında, Saracchi, Pantilimon, Muhammed. Geçen hafta olduğu gibi Muhammed yine kendi alanını görüyor. Belhanda Lines'i gördü. Lines ceza sahasında, ondan yine Belhanda. Belhanda! Şimdi araya girdi. Topu kazandı Babel. Ryan Babel gidiyor karşı karşıya kaleciyle. Ryan Babel dışarıya, Ryan Babel. Rodallega şimdi aradan oynadı. Sagal'la oynadı. Sagal çaprazda. Sagal vurdu Muslera. Sagal'ın şutu, Muslera'nın kurtarışı. Emre Akbaba topu aldı, önünü açtı. Emre Akbaba vurdu, kaleciden döndü. İkinci pozisyon. Bir kez daha kaleci Pantilimon.
Ömer Bayram. Ömer Bayram Kerem'i kaçırdı. Kerem ceza sahasında. Kerem pasını çıkardı. Ryan Babel attı. Ryan Babel attı. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Ryan Babel. Sekidika hemen yanında. Sekidika ceza sahasında. Sekidika! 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 Ve maç bitti. Galatasaray Denizlispor'u altı bir mağlup ediyor.